Bugün sizlerle birlikte tavuklu, kremalı makarna yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuklu makarna yapacağız arkadaşlar, kremalı. Gerekli malzemelerimizi hazırladım ben buraya. Yarım paket tavuğumuz var, yarım paket makarnamız, sıvı yağ, baharatlar, kırmızı tatlı toz biber, karabiber, pul biber, körili tavuk baharatı, kremamız var, sıvı yağımız var, bir adet soğan, kapya biber, 2 diş sarımsağımız var. Hemen suyum, bolca su koydum tencereme. Yarım paket makarnamızı haşlıyoruz. Arkadaşlar bir paket çok oluyor. Yarım paket 5 kişilik bir aileye yeterli oluyor. Makarnamız bir kenarda haşlanırken hemen tavamızı alıyoruz. Ocağımızın altını açalım. Bir miktar sıvı yağ ekliyoruz. Tavuklarımızı ekliyoruz. Tavuğumuz pişerken bir taraftan kırmızı kapya biberlerimizi, sarımsağımızı, soğanımızı onları da ekliyoruz. Hepsi birden yumuşacık pişireceğim arkadaşlar. Birlikte sotelensin. Kremamızı da ekliyoruz. Bir taşırım da bu şekilde kaynayacak arkadaşlar. İçerisini hemen sıyırayım.
Sosumuz kremayla özleşirken ben hemen makarnamızı süzüyorum arkadaşlar. Haşlandı makarnamız. Kremamız oldu arkadaşlar. Özleşti. Makarnamızı ilave ediyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Bütün malzemeleri birbiriyle karıştırdık arkadaşlar. Kremalı, tavuklu makarnamız hazır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.